Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Adopt Me oynayacağız. Gördüğünüz gibi yılbaşı geldi. Adopt Me'ye. Şimdi biraz tanıtayım isterseniz. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar, bere falan giydim gördüğünüz gibi oyunda. Bakın arkadaşlar, bu Frost'un yeni kostümü. Ama alamıyoruz tabii. Neden bilmiyorum. Bakın, buraya girince sadece Frost'lar girebiliyordu. Neden bilmiyorum. Hemen şöyle uçalım uçalım uçalım. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir sürü şey var. Ve tanıtacak başka bir yer kalmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü günümüz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.